Kaplumbağa ile Kartal. Kaplumbağa yerde sürünmekten hiç memnun değilmiş. Bulutlara yükselen kuşlara gıpta ediyormuş. “Ben de göğe yükselebilsem onlar gibi uçarım.” diyormuş. Uçmayı öğretmesi için bir kartala çok rica etmiş. Kartal kaplumbağaya uçmasının imkansız olduğunu belirtmiş ama boşuna. Dinleyen kim? Kaplumbağa ısrar edince kartal onu pençelerine alıp göğe yükselmiş. Tam bırakırken “Bacaklarını aç!” diye bağırmış. Kaplumbağa bacaklarını açmış ama nafile, bir kayanın üstüne düşerek paramparça olmuş. Karaca ile Asma. Avcıların kovaladığı bir karaca asma yaprakları arasına gizlenmiş. Avcılar onu görmeden geçip gitmiş. Karaca tehlikenin geçtiğini zannedip asma yapraklarını kemirmeye başlamış. Avcılardan biri hışırtıyı işitince dönmüş, karacanın orada olduğunu anlamış, ateş edip onu vurmuş. Karaca son nefesini verirken “Bunu hak ettim.” demiş. Tehlikeye düşünce beni gizleyip koruyan asmayı yemek nankörlükten başka bir şey değildi. Küheylanla eşek. Savaşa gitmek için süslenen Küheylan yolda dört nala koşuyormuş. Önüne yük taşıyan bir eşek çıkmış. Mağrur Küheylan, "Önümden çık!" diye bağırmış. "Yoksa seni silindir gibi ezerim." Eşek bir şey demeden yol vermiş. Kısa bir süre sonra aynı yolda tekrar karşılaşmışlar. Ama şimdi şartlar farklıymış. Küheylan yaralanmış, bir gözü ama olmuş. Sekerek yürüyormuş. Yeni sahibi de sırtına vurabildiği kadar yük yüklemiş. Sonra da kamçılayarak onu sürmeye başlamış. Eşek, horoz ve aslan. Bir çiftlikte bir eşekle bir horoz varmış. Bir gün karnı çok aç bir aslan oradan geçerken eşeği fark etmiş. "Şunu şimdi ne güzel yerim." diye düşünmüş. O anda horoz ötmeye başlamış. Aslan horoz ötüşünden çok korkarmış. Bu nedenle horoz ötmeye başlayınca oradan kaçmış. Bunu gören eşek, "Ne biçim aslan bu? Horozdan bile korktu." diyerek havaya girmiş. Başlamış onun ardından koşmaya. Bir yandan da ormanlar kralını kovalıyorum diye kendini bir şey sanıyormuş. Aslan kaçmış, eşek kovalamış. Aslan eşeğin üstüne aniden atlamış, onu bir anda parça pinçik etmiş. Aslanla danışmanlar. Aslan koyunu çağırıp "Nefesim kokuyor mu?" diye sormuş. "Kokuyor." demiş koyun. Arslan öfkelenmiş. Koyunun kafasını koparmış. Sonra kurdu çağırıp sormuş. Kurt, "Kokmuyor." demiş. Aslan, "Yağcı." diyerek kurdu öldürmüş. En sonunda da tilkiyi çağırıp sormuş. "Nefesim kokuyor mu?" Tilki, "Affet beni ormanlar kralı." demiş. "Öyle grip oldum ki hiç koku alamıyorum."
Aslanla Yunus. Sahilde gezinen bir aslan dalgalar arasında bir yunusun yüzdüğünü görmüş. Ona seslenerek birlik olmalarını söylemiş. “Ben karadaki tüm hayvanların kralıyım.” demiş. “Sen de denizdekilerin. Gel dost olalım. Kimin ihtiyacı olursa diğeri ona yardıma gitsin.” Yunus kabul etmiş. Aradan zaman geçmiş. Bir gün aslan kuvvetli bir boğayla kavga etmeye başlamış. Yunus'tan yardım istemiş. Yunus yardıma koşmuş hemen. Ama ne yapsa kıyıya çıkamıyormuş. Aslan onu ihanetle suçlamış. “Beni suçlama.” demiş Yunus. “Denizde kuvvetliyim kuvvetli olmasına. Fakat yaratılışım yüzünden karada benden daha acizi yoktur." Çömlekle tencere. Toprak bir çömlekle bakır bir tencere sele kapılıp nehre sürüklenmişler. Tencere çömleğe “Yanıma gel, ben seni korurum.” demiş. Teşekkür etmiş çömlek. “Beni korkutan da senin yanına gelmek. Uzak durursam daha rahat yüzerim. Fakat bir çarpışırsak kırılan ben olurum." Ahırdaki köpek. Köpeğin biri ahıra yerleşmiş. Sürekli hırlayarak, diş göstererek atların yem yemelerine mani olmaya başlamış. “Şu köpeğe bak.” demiş atlardan biri. “Hem kendi saman yemiyor hem de başkasına yedirmiyor." Sevdalı Aslan. Uzun zaman önce aslanın biri oduncunun kızına aşık olmuş. Onunla evlenmek istemiş. Oduncu pek hoşnut olmamış bundan. Tehlikeli ve yırtıcı bir damat istemiyormuş. Fakat aslan ısrar edince korkmuş. Bu işten kurtulmanın bir yolunu aramış. “Kızımla evlenmek istemen beni onurlandırdı.” demiş. “İri dişlerin var, iri pençelerin var. Bunlar bir kızı ürkütür. Kızımla evlenmek niyetindeysen tırnaklarını söktürüp dişlerini çektirmelisin." Aslan çok aşık olduğu için oduncunun istediklerini yerine getirmiş. Sonra da oduncunun yanına varmış. Oduncu eline kalın bir sopa almış. Ahmak aslanı döve döve bahçesinden uzaklaştırmış. Çiftçi ile oğulları. Ölüm döşeğindeki çiftçi, ileride oğullarının miras sebebiyle kavga etmemeleri için onları çağırmış. “Ben artık ölüyorum.” demiş. “Size bıraktıklarımın hepsini bağda bulacaksınız." Bir süre sonra da ölmüş. Oğulları kazma kürek alıp bağa gitmişler. Babalarının oraya bir hazine gömdüğünü zannediyorlarmış. Bağın her yerini kazmışlar, bir şey bulamamışlar. Fakat kazılan toprak kuvvetlenmiş, bol bol mahsul vermiş o sene. Çiftçinin oğulları gerçek hazinenin çalışmak olduğunu idrak etmişler.
Kurtlarla koyunlar. Kurtlar koyunlarla barış yapmak için koyunlara elçi yollamış. "Niçin birbirimize hasım olalım ki?" demişler. "Bu husumetin sebebi köpekler. Durmadan havlayıp bizi kışkırtıyorlar. Onları kovalarsanız aramızda ebedi barış kurulur. Beraber huzur içinde yaşarız." Saf koyunlar bu sözlere kanıp köpekleri göndermişler. Sonunda sürü koruyucusuz kalınca kurtlar koyunları tek tek yemişler. Balıkçıyla küçük balık. Bir gün geçimini denize ağ atarak sağlayan bir balıkçı uzun bir günün sonunda ancak küçücük bir balık yakalayabilmiş. "Canımı bağışla," demiş balık. "Sana yalvarıyorum. Öyle ufağım ki karnını doyuramam. Daha ben büyümedim. Beni tekrar denize at. Karnını doyuracak kadar büyürüm. O zaman gelir beni tekrar yakalarsın." "Akılsız mıyım ben?" demiş balıkçı. "Seni geri atarsam kaçıp gidersin. Bununla yetinmez, bir de arkamdan dalga geçersin."